Sahiden bu kadar çok mu sevdin o kadını baba? Bizi öldürecek kadar çok mu sevdin? Annemi. Beni öldürecek kadar çok mu? Baba ben daha on dokuz yaşındayım. Aşık olmaktan korkuyorum. Evlenmekten korkuyorum. Çocuk yapmaktan. Bana bıraktığın mirasın farkında mısın?
Sevmek yeter sandım. Sabırla beklersen bir gün, bir gün kavuşabiliriz sandım. Gözyaşlarını dindirebilirim, seni mutlu edebilirim sandım.
Gözyaşlarımı sildiğim mendilleri kavuştuğumuzda yakacaktık hani, hatırlıyor musun? Olsun. Hayali bile güzeldi. Sen beni sevdin ya. Teşekkür ederim.
Karagül yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.